تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Allah Kur'an'da Buruç suresinde müminleri diri diri yakan, onları gruplar halinde hendeklere tıkan ve orada ateş içerisinde onları şehit eden tağutlardan bahsediyor. Hatırladınız mı Buruç suresinde? Şimdi Buruç suresinde kendilerinden bahsedilen bu adamlar hakikaten müminlere çok ağır işkenceler yapmışlar. Ayette diyor ki: Kahrolası ashab-ı uhdud, hendek sahipleri. Onlar müminleri ateşlere attılar. Sonra da o ateşin üzerinde oturdular. Müminlere eziyet ettikleri şeyleri izlediler diyor. Yani nasıl müminler can veriyor, nasıl cayır cayır yakılıyor, bunu izlediler. Müminlere böyle ağır işkence yaptılar. Ve onlardan sadece aziz ve hamid olan Allah'a iman ettikleri için intikam aldılar. Böylesine zalim, böylesine gaddar, böylesine kafir insanlar. Bakın ayetlerin devamında ne diyor ama Allah? Diyor ki: İnnellezîne fetenul mu'minîne vel mu'minat. Mümin erkek ve mümin kadınları ağır imtihanlara tabi tutup da ثُمَّ لَمْ يَتُوبُوا, sonra da tevbe etmeyenler var ya, onlara felehum azâbu cehenneme ve lehum azâbul harîk. Hem cehennem azabı hem de yangın azabı vardır. Ne anlatıyor Allah bize burada biliyor musunuz? Müminlere bu kadar ağır işkenceleri yapan bu kafirler var ya, eğer tevbe etselerdi ne olacaktı? Allah bu azabı vermeyecekti onlara ya. Anladınız değil mi inceliği? Bakın, müminleri ağır imtihanlara tabi tutup da tevbe etmeyenler. Demek ki müminleri ağır imtihanlara tabi tutup ateşlerde yakıp tevbe etselerdi Allah bu cezayı onlara vermeyecekti. İnanın bazı alimlerimiz demişler ki eğer bu kafirler binlerce mümini yakmış olmalarına rağmen gelip de ya Rabbi biz yanlış yaptık, biz senin peygamberine artık iman ediyoruz, sana tövbe ediyoruz Allah'ım deselerdi, Allah o binlerce müminin yanmış olmasına rağmen onları affedecekti. İşte tevbe o kadar büyük bir ameldir ki binlerce mümini katletsen bile Allah'ın huzuruna boynunu bükerek geldiğinde seni bağışlatacak bir ameldir. Böylesine yüce bir ameldir. İslam böyledir. El İslamu yecubbu ma qablehu diyor Peygamberimiz. İslam evveliyatını siler atar. Binlerce mümini katletmiş adam bile olsan geldim ya Rabbi tövbe ediyorum dediğin anda Allah senin günahlarını bağışlar. Bunu vaat etmiş Allah.
Soruyorum, Peygamber Efendimizin zamanında onlarca sahabeyi şehit eden insanlar Mekke'nin fethinden sonra gelip iman ettiklerinde Resulullah onlara bir şey dedi mi? Cezalandırdı mı? Onlara herhangi bir kısas uyguladı mı? Ya İslam öncesini siler. Bunu söyleyen Resulullah. Niye cezalandırsın? Biz ne kadar suç işlemiş olursak olalım. Bakın annelerimizle evlensek. Nisa suresinde Allah bunu yasaklıyor. Birileri evlenmiş çünkü. Sahabeden bazıları o dönemde cahiliyelerinde annelerini nikahlamışlar. Babalarının aldığı kadınları almışlar. Böyle bir günah işleyen adam bile olsan, Ya Rabbi ben yanlış yaptım dediğin anda Allah'ın affı mağfireti seni sarmalayacaktır ve sen bağışlanan kullardan olacaksın.